Merhaba arkadaşlar, Geometrinin Şifresi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videodan itibaren yeni nesil geometri konu anlatım videolarına başlıyoruz. İlk konumuz temel kavramlar ve doğruda açılar olacak. Ama öncesinde küçük bir uyarı yapacağım. Bu videomuz biraz sıkıcı olabilir. Çünkü tanımlar yapacağız, kavramları tanıyacağız. Bunlar sıkıcı olabilir ama geometrinin tüm konularında karşımıza çıkacağı için çok da önemli. Bundan dolayı ben bu tanımları ve kavramları tane tane ve sabırla anlatacağım. Sizler de sabırla izleyeceksiniz. Anlaştık mı? Hadi başlayalım. Geometri şekillerden oluşan bir derstir. Bundan dolayı şekillerin ne anlama geldiğini bilmek oldukça önemlidir. Ancak bazı şekiller var olduğu halde belli bir tanımı yoktur. Mesela nokta, doğru ve düzlem tanımsızdır. Her ne kadar kitaplar ve sözlükler tanımlamaya çalışsa da hepsi zihnimizde bir şeyler oluşturma çabasıdır, o kadar. Ancak bunların tanımsız olması var olmadığı anlamına gelmez. Zihnimizde de olsa nokta, doğru ve düzlemin tanımından bahsedebiliriz. Pardon, varlığından bahsedebiliriz. Noktayı mesela çok çok küçük bir leke, doğruyu da her iki tarafa sonsuza kadar uzanan bir çizgi olarak düşünebiliriz. Aslına bakarsanız bunların tanımlarındansa gösterim biçimleri daha önemli. Hadi gösterim biçimlerini tanıyalım. Noktalar büyük harflerle gösterilir. Mesela buradaki nokta A ile adlandırıldığı için A noktası diye okunur. Doğruları iki nokta ile göstereceğiz. Çünkü iki noktadan bir ve yalnız bir doğru geçer. Buradaki doğru AB doğrusu diye okunur. Doğruları ayrıca küçük harflerle de isimlendirebiliriz. Mesela buradaki doğruyu D ile adlandırıp D doğrusu diye okuyabiliriz. Işın dediğimiz şey bir noktadan başlayıp sonsuza kadar uzanan bir çizgidir. Yani ışında hareket A'da başlar, B'ye kadar gelir ve bu hareket B'den sonra sonsuza kadar devam eder. Bundan dolayı ışını gösterirken A'nın soluna sınır anlamına gelen şöyle köşeli bir parantez bırakacağız. Ama B tarafına herhangi bir şey bırakmıyoruz. Çünkü bu hareket B'den sonra sonsuza kadar devam ediyor. Doğru parçası iki noktayı birleştiren bir çizgidir. Ama bu çizgi ne A'nın soluna ne de B'nin sağına doğru uzar. Bundan dolayı doğru parçasını gösterirken hem A'nın soluna hem de B'nin sağına birer köşeli parantez atacağız. Bakın arkadaşlar, parantezsiz bir AB ifadesi bize doğruyu, tek parantezli bir AB ifadesi bize ışını, iki parantezli bir AB ifadesi ise bize doğru parçasını anlatır. Bunları karıştırmayalım lütfen. Bu arada mutlak AB, AB doğru parçasının uzunluğu demektir. Mesela bir AB doğru parçasının uzunluğu 3 cm ise bunu mutlak AB eşittir 3 cm biçiminde yazacağız. Düzlem, sonsuza kadar uzanan yüzeylere düzlem denir. Düzleme en güzel örnek durgun okyanus yüzeyidir. Çünkü bu yüzeyin ne ucu ne bucağı vardır. Hem enine hem de boyuna sonsuza kadar genişler. Artık açının tanımını yapabiliriz arkadaşlar. Başlangıç noktaları aynı olan farklı iki ışının birleşimine açı denir. Bakın bu görmüş olduğunuz şekil açıdır.
Açıyı oluşturan şu ışınlara açının kolları veya kenarları, ışınların ortak noktasına da açının köşesi denir. Buradaki açıyı köşe noktası ortada olmak koşuluyla AOB ya da BOA biçiminde okuyacağız. Açı olduğu anlaşılsın diye bu şeklin aynısını şöyle tepesine konduracağız. Yani bu ifade AOB açısı demektir. Bakın arkadaşlar, nasıl ki kalemle kalemin uzunluğu aynı şeyler değilse açıyla açının ölçüsü de aynı şeyler değildir. Maalesef birçok öğrenci, hatta birçok öğretmen bu ışınlar arasındaki açıklığın açı olduğunu zanneder. Ama arkadaşlar bu açıklık açı falan filan değildir. Açı dediğimiz şey bu şeklin bizzatihi kendisidir. Açı ölçüsü ise bu ışınlar arasında kalan açıklığın ne kadar olduğunu anlatan reel bir sayıdır. Anlaştık mı? Buradaki açının ölçüsü MAOB biçiminde gösterilir. M, İngilizce'de ölçü anlamına gelen measure kelimesinin baş harfidir. Bu arada ölçüsü bilinmeyen açı ölçülerini genelde alfa, beta ve teta gibi sembollerle göstereceğiz. Mesela buradaki açının ölçüsü alfa ise bunu MAOB eşittir alfa biçiminde yazacağız. Peki bir açıyı neyle ölçeceğiz? Yani açı ölçü birimleri nelerdir? Derece, radyan ve grad olmak üzere 3 farklı açı ölçü birimi vardır. Pardon arkadaşlar. Mesela bir açının ölçüsü 18 derece veya pi bölü 10 radyan ya da 20 grad olabilir. Burada bir açının ölçüsüne 3 farklı sayının verilmesi sizleri şaşırtmasın lütfen. Nasıl ki Diyarbakır'la İstanbul arası sana bana göre 1400 kilometre olabiliyorsa bir başkasına göre 2300 mil olabiliyor. Bu da onun gibi bir şey. Yani bir açı yerine göre derece birimiyle, yerine göre radyan birimiyle, yerine göre grad birimiyle ölçülebilir. Ama biz geometride açı ölçü birimi olarak dereceyi kullanacağız. Mesela buradaki açının ölçüsünü derece biriminden ifade edeceksek bunu alfanın sağ üst köşesine şöyle küçük bir yuvarlak konduracağız ve alfa derece diye okuyacağız. Gelelim açı çeşitlerine arkadaşlar. Sıfır açı, ölçüsü 0 derece veya kolları çakışık olan açılara sıfır açı denir. Bakın burada OA ışınıyla OB ışını çakışık olduğundan ölçüsü 0 derecedir. Dar açı, ölçüsü 0 derece ile 90 derece arasında olan açılardır. Dik açı ölçüsü 90 derece olan açıdır. Arkadaşlar dik açının ölçüsünü gösterirken böyle sıradan bir imleç çizip üzerine 90 derece yazmayacağız. Dik açılar asil açılardır. Gösterim biçimleri de özeldir. Dik açıları noktalı kareyle ya da diklik anlamına gelen ters T sembolüyle göstereceğiz. Bu ters T OA ışınıyla OB ışınının birbirine dik olduğunu, başka bir deyişle bu ışınlar arasında kalan açının ölçüsünün 90 derece olduğunu gösterir. Geniş açı ölçüsü 90 derece ile 180 derece arasında olan açılardır. Doğru açı ölçüsü 180 derece olan açıdır. Başka bir deyişle A, O ve B noktaları doğrusal ise, yani bu üç nokta aynı doğru üzerinde ise bu açının ölçüsü 180 derecedir. Tam açı ölçüsü 360 derece olan açılardır. Anlayacağınız doğru açı yarım turdur, tam açı ise bir tam turdur. Ve geldik komşu açılara arkadaşlar. Birer kenarı ortak ve iç bölgeleri ayrık olan iki açıya komşu açılar denir. Ayrık ne demek hocam? Ortak noktaları olmayan demek. Mesela buradaki kıvırcık açı ile dikenli açının dikkat ederseniz OC ışınları ortak değil mi? Aynı zamanda iç bölgeleri ayrık, yani iç bölgelerinin ortak noktası yok. İç bölgeleri birbirine girmemiş, birbirinin dışında. İşte böyle açılara komşu açılar diyeceğiz. Ve geldik geometrinin en önemli kavramlarından birine, açıortay. Bir açıyı, arife tarif gerekmez aslında arkadaşlar. Açı ortay, bir açıyı ortalayan ışın ya da bir açıyı iki eş parçaya ayıran ışın. Bakın burada görmüş olduğunuz pembe ışın mavi açıyı iki eş parçaya ayırdığı için açıortay adını alır. Sevgili arkadaşlar, bakın bir soruda ölçüsü eşit olan iki açı gördüğünüzde hemen onlara aynı harfleri yapıştırın arkadaşlar. Alfa, alfa. Tabi bu açıların illaki böyle komşu olma zorunluluğu yok. Farklı köşelerde de olabilir. Yeter ki ölçüleri eşit olsun. İki açı eşse, ölçüleri eşitse hemen onlara alfa, alfa, beta, beta, teta, tetaları yapıştırın. Anlaştık mı? Çok şükür örneklere geldik. Hemen okuyorum arkadaşlar. A, O, B noktaları doğrusal. OC ışını BOD açısının açıortayı. OC ışını şu kıvırcık açının açı ortayıymış. O halde şu açıların ölçüleri birbirine eşittir. Az önce ne dedik? Ölçüleri eşit olan iki açı gördüğünde hemen onlara aynı isimleri yapıştırıyorsun. Beta, beta. OE ışını FOD açısının açıortayı. OE ışını şu dikenli açının açıortayı olduğuna göre bu açılar da eşittir. Bunlara da teta, teta diyelim. AOB noktaları doğrusal olduğuna göre şu açının ölçüsü 180 derecedir. 2 beta artı 2 teta artı alfa 180 derece. Peki bize ne soruluyor arkadaşlar? EOC açısının alfa türünden eşiti. Daha doğrusu EOC açısının ölçüsünün. Yani teta artı beta'yı alfa türünden hesaplayacağız. Bunun için teta artı beta'yı yalnız bırakacağım. Yani alfayı karşıya atacağım. 2 beta artı 2 teta eşittir 180 eksi alfa. Her iki tarafı 2'ye bölersem bakın buradan beta artı teta 90 eksi alfa bölü 2 olmuş olur.
İkinci örnek arkadaşlar. Ölçüleri 90 derece ve 40 derece olan komşu iki açı çiziliyor. Komşu açılar neydi arkadaşlar? Birer ışınları ortak, iç bölgeleri ayrık, yani birbirine bulaşmayan açılar. Bu tanıma uygun komşu açıları çiziyorum arkadaşlar. Evet, önce dik açıyı çizdim, noktalı kareyi konduruyorum. 40 derecelik açı da şöyle olmalı arkadaşlar. Bakın bu açıların birer ışını ortak değil mi? Aynı zamanda iç bölgeleri ayrık olduğu için kesinlikle komşu açılardır. Bakalım ne isteniyor? Bu çizimle oluşan en büyük açının açıortayı ile dik açının açıortayı arasında kalan açının ölçüsü kaç derecedir? Bakın en büyük açının ölçüsü 130 derece değil mi? 130'u 2'ye böldüğümde 65 olur. O halde en büyük açının açıortayı dik açının içinden yürümek zorunda. Yani şu açının ölçüsü 65 derece olur. Şimdi de dik açının, yani şu açının açıortayını çizeceğim arkadaşlar. 90'ı 2'ye bölersem 45. Bu durumda dik açının açıortayı 65'in içinden geçer. Yani şu açının ölçüsü 45. Bakın şunun tamamı 65. Şurası 45 olduğuna göre açıortaylar arasında kalan açının ölçüsü 20 derece olur. Ve geldik yeni nesil soruya. Yeni nesil sorular günlük hayatın içinden şekillerle ve hikayelerle oluşturulmuş soru tipleridir. Bana sorarsanız yeni nesil sorular orta düzeydeki klasik soruların makyajlanmış halidir. Eğer o makyajı silebilirseniz yeni nesil dediğimiz sorunun aslında sıradan bir soru olduğunu anlarsınız. Tabii ben bunu dediğimde bazı öğrencilerim, hocam önemli olan o makyajı silebilmek. Hatta bazı sorularda kalıcı makyaj kullanıyorlar. Gel de o makyajı sil. Vallahi haklısınız arkadaşlar ama yine de o makyajı silebilmek için birkaç tüyo verebilirim. 1. Soruyu çözmeye değil anlamaya odaklanın. Çünkü anlamak demek sorunun yarısını çözmek demek. 2. Parça parça okuyarak önemli yerlerin altını çizin. 3. Bir arkadaşınıza anlatarak çözmeye çalışın. Zaten biz öğretmenlerin en önemli özelliği anlatarak öğrenmesidir. Ve 4. Yeni nesil soruların çözümü kolaylıkla unutulduğu için çözdüğünüz bir soruyu birkaç gün sonra bir kez daha çözmeye çalışın. Artık bu kadar tüyodan sonra bu yeni nesil soruyu çözmemiz lazım. Denizde ayrı iki sandal ile kürek çekerek OA ve OB ışınları üzerinden açılan iki kişi fırtına sebebiyle AOE açısının açıortayı üzerindeki C, BOE açısının açıortayı üzerindeki D noktasına sürüklenmiştir. Şimdi arkadaşlar bu iki vatandaş bakın şu ışınlar üzerinden denize açılmış ve çıkan fırtına sebebiyle sağdaki C noktasına, soldaki de D noktasına sürüklenmiştir.
Bu iki kişi bu yüzden açıortaylar üzerinden rıhtım üzerindeki bir O noktasına geri dönmüştür. Bakın bu soruda altını çizmem gereken önemli ifadeler var. C noktası AOE açısının açıortayı üzerindeymiş. Yani ben C noktasıyla O köşesini birleştirirsem kırmızı doğru parçası en büyük açının açıortayı olur. D noktası da BOE açısının açıortayı üzerindeymiş. Yani D noktasıyla O köşesini birleştirirsem kesikli doğru parçası da şu kıvırcık açının açıortayı olur. Arkadaşlar açıortay ne demek? Eşit açılar demek. O halde burada ölçüsü eşit olan açıları aynı harflerle göstermek zorundayım. Şuraya alfa diyeceğim. Buraya beta diyeceğim. Kesikli doğru parçası kıvırcık açının açıortayı olduğuna göre şurası alfa artı beta olur. Kırmızı doğru parçası da en büyük açının açıortayıydı değil mi? O halde bakın şu açıların ölçüleri birbirine eşittir. Yani 2 alfa artı beta eşittir beta artı 24. Bakın betalar sadeleşirse alfa 12 derece olur. İnşallah adam bize alfayı soruyordur. Zaten başka neyi sorabilir ki? Bakalım. İki sandalın geri dönerken izlediği rotalar arasındaki açının ölçüsü kaç derecedir? Zaten bu sandallar geri dönerken açıortaylar üzerinden geri dönüyor. Yani bu açıortaylar arasında kalan açıyı yani alfayı soruyor. O halde cevabımız 12 derece arkadaşlar. Geldik tümler açılara. Biliyorum arkadaşlar yorulmuş olabilirsiniz, sıkılmış olabilirsiniz ama bu tanımları yapmak zorundayız. Az kaldı, sabrınızı rica ediyorum. Ama bir sonraki videomuz muazzam keyifli olacak. Bunun sözünü verebilirim. Tümler açılar, ölçüleri toplamı 90 derece olan iki açıya tümler açılar. Bu açılardan birine de diğerinin tümleyeni denir. Mesela 10 derecenin tümleyeni ne demek? 10 dereceyi 90'a tamamlayan açı demek. Yani 80 derece. Alfanın tümleyeni, alfayı 90'a tamamlayan açı 90 eksi alfa. Bütünler açılar, ölçüleri toplamı 180 derece olan iki açıya bütünler açılar, bu açılardan birine de diğerinin bütünleyeni denir. Mesela 130 derecenin bütünleyeni 130'u 180'e tamamlayan açı yani 50 derece. Alfanın bütünleyeni alfayı 180'e tamamlayan açı 180 eksi alfa. Tümlerle bütünleri karıştırıyor musunuz? Bakın tümlerde bir tane Ü var, bir tane Ü 90 derece. Bütünlerde iki tane Ü var. O zaman iki tane Ü 2 çarpı 90 180 derece. Ya da tümlerin baş harfi ne? T harfi deme. Bu T'yi amuda kaldırır mısınız? Oldu ters T. Ters T ne demek? Diklik demek, 90 derece demek. O halde tümler açıların ölçüleri toplamı 90 derece. Güzeldi değil mi?
Hemen arkadaşlar örneğimizi çözüyorum. Örnek 4. Bütünleyeni ile tümleyeninin ölçüleri toplam 110 derece olan açının ölçüsü kaç derecedir? Bu açının ölçüsüne alfa diyelim. Bütünleyeni bunu 180'e tamamlayan açı yani 180 eksi alfadır. Tümleyeni de bunu 90'a tamamlayan açı yani 90 eksi alfadır. Bakın bunların toplamı 110 dereceymiş. Hemen toplayıp 110'a eşitliyorum. Şunları topladım 270. Şunları topladım eksi 2 alfa eşittir 110. Buradan 2 alfa eşittir 160. Her iki tarafı 2'ye bölersem alfa 80 derece. Bize sorulan bu açının ölçüsü değil mi? O halde cevabımız 80 arkadaşlar. Ve 5. örnek, komşu ve bütünler olan iki açının açıortayları arasında kalan açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi benim burada öyle iki tane açı çizmem gerekir ki bunların hem komşu hem de bütünler olması lazım. Komşu açılar neydi? Birer kenarları ortak ve iç bölgeleri ayrık olan açılar, yani iç bölgeleri birbirine bulaşmayan açılar. Bütünler açılar ise ölçüleri toplamı 180 derece olan açılar. O halde bu iki özelliği barındıran açıları çizmem gerekiyor. Hemen çiziyorum arkadaşlar. Evet. Evet. Bakın sağdaki açıyla soldaki açı hem komşu hem de bütünler. Şimdi bunların açıortaylarını çizeceğiz. Sağdaki açının açıortayını çiziyorum. Şu açıların ölçüleri birbirine eşit. Eş olan açılara aynı harfleri yapıştırmakla mükellefim. Alfa, alfa. Şimdi de soldaki açının açıortayını çiziyorum arkadaşlar. Evet, buradaki açıların ölçüleri de eşit. Onlara da beta, beta diyeceğim. Şu açının ölçüsü 180 derece değil mi? Ya komşu bütünler ya. 2 alfa artı 2 beta eşittir 180 derece. Her iki tarafı 2'ye bölersem alfa artı beta 90 derece olur. Bize sorulan bu açıortaylar arasında kalan açının ölçüsü. Yani alfa artı beta, o halde cevabımız 90 derece. Ve geldik örnek 6'ya. Furkan yeni öğrendiği tümler ve bütünler açılarla ilgili bir soru hazırlamak istiyor. Furkan benim oğlum arkadaşlar. Bundan sonra ismini sık sık duyacaksınız. Bunun için aşağıdaki şekli çizip bu şekil üzerinden bir soru soruyor. Bakın A, O, B noktaları doğrusal olduğuna göre 2 beta artı alfa 180 derece, bunu bir yere not edelim. Alfanın tümlerinin iki katı bütünlerinden 20 derece eksiktir. Alfanın tümleri onu 90'a tamamlayan açı, yani 90 eksi alfa. Alfanın bütünleri onu 180'e tamamlayan açı 180 eksi alfa. Bakın tümlerinin iki katı bütünlerinden 20 derece eksikmiş. Yani bunlar birbirine eşit. 2'yi paranteze dağıtıyorum arkadaşlar. 180 eksi 2 alfa eşittir. 180'den 20'yi çıkardım, 160 mı?
Buradan alfa 20 derece olur ama adam bize alfayı sormuyor, betayı soruyor arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Benim bu alfayı getirip şurada yerine yazmam lazım. 2 beta artı 20 eşittir 180. Buradan 2 beta eşittir 160. Her iki tarafı 2'ye bölersem beta 80 derece olur. Geldik ters açılara. Kesişen iki doğrunun oluşturduğu açılardan zıt yönlü olanlarına ters açılar denir. Bakın arkadaşlar, X kuzeye, Z güneye bakıyor. Bunlar ters açılardır. Y doğuya, T de batıya bakıyor. Bunlar da ters açılardır. Arkadaşlar ters açıların tanımlanabilmesi için iki doğrunun kesişmesi lazım ve bu kesişen doğruların meydana getirdiği açıların zıt yönlü olması lazım. Anlaştık mı? Ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Peki neden? Bakın burada X ile Y komşu bütünler, ölçüleri toplamı 180 derece. Y ile Z de komşu bütünler, onların da ölçüleri toplamı 180 derece. O halde şu ifade ile bu ifade birbirine eşittir. X artı Y eşittir Y artı Z'dir. Bakın y'ler sadeleşirse X eşittir Z olur. Demek ki ters açılar birbirine eşitmiş. Ve geldik bu konunun en önemli kısmına. Paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılar. Ama bu kısmı bir sonraki videoda anlatacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.